Tamam, hazırım Rıdvan.
Dışarısı da hazır başsavcım. Bayağı bir kalabalık hatta.
Emniyetten yeni bir bilgi geldi mi?
Yok savcım, gelmedi.
İyi, başlayalım o zaman.
Allah! Ben nereden bileyim ya Ilgaz savcı nerede? Onu da sen bileceksin bir zahmet Tolga.
Sabahtan beri odasının önünde bekliyorum. Yok. Kalem memuru da demiyor hiçbir şey. Alo. Alo.
Kolay gelsin arkadaşlar. Öncelikle kısa keseceğim, haberiniz olsun. Şimdi yaklaşık bundan altı gün önce Erenköy'de bir özel arazide bulunan bir su kuyusunda dört ceset bulduk. İşlerinden birisi de Ağır Ceza Mahkeme Başkanımız olan kardeşim Neva Seçkin'dir.
Ne? Ne hakim mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Diğer maktullerin kimlikleri tespit edildi. Soruşturma tüm hızıyla devam ediyor. Emniyet teyakkuzda katil zanlısı hakkında da epeyce bir ipucu bulduk. Yakında da yakalandı bilgisini buradan ben size veririm. Benim bu çağrım Erenköy'de ikamet eden vatandaşlarımızadır. Şüpheli herhangi bir şeye rastlayan, tanık olan vatandaşlarımız varsa lütfen kolluk kuvvetiyle iletişime geçsinler. Evet, şimdi sorularınız varsa bir iki tane hızlıca alayım.
Diğer ölenlerin kimliklerini açıklamayacak mısınız başsavcım?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Kaçabilmene çok sevindim.
Öğle yemeğini senin güzelliğin eşliğinde yemek istedim.
Kimlikleri daha belli değil mi başsavcım?
O yüzden mi açıklamıyorsunuz?
Arkadaşlar kimlikler tespit edildi dedik ya.
Biraz organize bir cinayete benzemiyor mu başsavcım? Yani katilin tek kişi olduğuna emin misiniz? Tekil olarak bahsettiniz ama.
Vallahi tek mi çift mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki kendini zeki zanneden bir aptal. Meslek hayatımızda biz bunları çok gördük arkadaşlar. Buradan kendisine sesleneyim. Bilsin ki ensesindeyim. En kısa zamanda da içeriye alacağım onu. Ömrünün sonuna kadar cezaevinde kalacak. Bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar.